Evet, canlı yayın başladık. Acaba kimler gelecek bu akşam canlı yayınımıza?
این خبر درخواست طالبان از آمریکا به افغانستان بیاید.
چه رقم یعنی؟
اخبار سر چیز کاکتوس گفتم.
Hı. Ahat hoş geldin. Nasılsın Ahat? Ya bir sor ne yaptın bugün? Evet ya, canlı yayını geç kal açtım. Neden acaba? Geç açmamın sebebi ne? <laughs> Ee, merhaba abla, merhaba Burak, hoş geldin. İkiniz de hoş geldiniz. Evet, merhaba Berra Sivas, hoş geldin. Berracığım nasılsın? Uzun zamandır yani görüş. Evet, ne yaptın ya? Hiç sorma ya. Şöyle e, ben canlı yayın açmışım. Nereden açmışım? Annemin kanalından açmışım. Şöyle göstereyim. Dur bir dakika. Hı. Yarım saattir burada açmışım. Şöyle. Annemin kanalından yani. Açmışım. Sonra oradan kapattım. Yeniden döndüm kendi canlı kanalımıza. Evet, aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba aha demiş Burak. Yani şöyle on on beş dakika orada canlı yayın yapıyorum. Allah Allah, neden yani? Şöyle annemin kanalında daha çok bizim Afganistanlı e, Farsça bilen kişiler var. Diyorum bu akşam hayırdır daha çok e, Farsça bilen arkadaşlarımız katılıyor. Yani yorumlar daha çok Farsça. Ondan hoş buldum. Çok uzun zamandır görüşmüyorduk. Evet, görmüyorum. Evet, bizim yani uzun zamandır canlı yayın açamıyorduk. O yüzden şimdi yeniden yani canlı yayın açma yetkimizi kazandık ve açıyoruz. Şöyle dört gün falan oldu herhalde, değil mi? Dört gün oldu sanırım.
سرچ چرا خیلی موجه؟
Ekran bulanık. Mevcut mu diğer çünkü de bu taraf zaten çiz روشن کردم. Yani am kompüter de peş bastım hem yani. Evet. Abla ekran bulanık. Bilemedim şimdi. Bizim internet zayıf olabilir mi? Aa, olur Berra. Yani keşke kalsaydın da tabii misafir geldiyse bilmiyorum. Yani ekran bulanık. İnternet bakayım. Aa, alıp emoji oyunum var. Oyunum var derken e, anlayamadım Burak. Yani senin bu hava soğuk biraz. Bu ara ben kanal kanalı açtım. Ee, kanal mı açtın Berra? Doğru mu bildim?
Bakın yani kanalın bu mu? Şu anki mi? Gördüğüm. Geldi mi? İnter yani geldi mi? İnter yani video geldi mi ekran? Heh. YouTube kanalı açtım. Evet Berra, şu hani mesaj atın kanal mı? Şu an sekiz abonesi, video yedi videosu olan mı? Abla internet komple gitti bu sefer. Geldi mi? Sanırım geldi. Geldi demiş. Evet evet geldi. Güzel. Tamam. Evet, bu akşam birazcık gidik gelik. Esra abla beni tanıdın mı? Esra hoş geldin. Kusura bakma ya. Tam olarak e, hatırlayamadım ya. Tanıdın mı? Berra Bro, Brawl oynuyor mu? Brawl oynuyor mu diyor. Sanırım oynuyor çünkü kanalında var birazcık. Az çok. Ee, merhaba Blackpink, hoş geldin. Abla günün nasıl geçti? Günüm iyiydi ya. Yani birazcık hastaneye şu taraf bu taraf gezdik ya. Neyse. Ee, abla bugün emoji oyunu mu var? Evet. Yaş kaç? on yedi yaşındayım. Abla ben geldim. Hoş geldin. Kimsin sen? Ben Soheyla'yım. Ee, Firat. Fırat herhalde. Hoş geldin Esra abla demiş. Evet abla bu sefer de ses gitti. Allah Allah. Bir dakika. Ses var sanırım. Çünkü bende var. Bana ne demiş? Ahmet demiş. Yani abla seni seviyorum. Ben de hepinizi çok seviyorum demiş. Bedirhan yok demiş. Ee, hayırlı cumalar. Sizin için de hayırlı cumalar derim. Ee, şimdilik moderatör yapamayız diyelim. Yani çünkü gerek yok. İki tane var zaten. Bu arada arkadaşlar kendimi de moderatör yaptım. <laughs> Ee, Kırgız mısın? Hayır, Kırgız değilim. Afganistanlıyım. Aleykümselam Yusuf demiş. Yusuf T R demiş. Aleykümselam, hoş geldin. Ee, Miyaba abla. Miyaba derken anlayamadım. Beril hoş geldin lütfen demiş Esra. Hı? Ee, arkadaşlar like atarsanız canlı yayını sevinirim. Evet abla bu arada akşam. Abla bu arada akşam derken anlayamadım. Alexan. Alexan Cleo, Clelo, Selo, Slelo. E, merhaba demek abla. Evet demiş Beril. Nerede? Ha tamam. Yani biraz benziyor da ben okuyamadım. Merhaba demek abla. Evet. Arkadaşlar sizdeyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Nerelerden katılıyorsunuz? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Sizinle tanışmaktan da mutluluk duyarım. Evet. Abla mesajlarım sana da geliyor mu? Bugün emoji oyunu mu var? Ee, evet Burak. Evet. Ee, abla kalp. Kalp yapayım sizler için. Hepiniz için bu arada. Aa, abla lütfen yap. Ne yapayım Esra?
Moderatörlerimiz burada, yukarıda bir yorum var. Onu silebilir miyiz? Abla sen de e, gel ne yapıyorsun orada? Demiş. Anlayamadım. Ne yapıyorsun? Amacı ne? Yayının amacı ne? Sohbet, arkadaşlarla tanışmak. Yusuf, Yusuf değil mi? Evet Yusuf, şuradan okusam daha iyi olur sanırım. Abla ben e, ne yapıyorsun? Yayın amacı ne? Abla burada yayın, e, bayağı tatlısın. Teşekkür ederim Beril. Abla ben Azerbaycanlıyım. Alexan Slilov. Doğru mu telaffuz ediyorum? Hoş gel. Yani tanıştığıma memnun oldum. Azerbaycanlı moderatörümüz Ahad da Azerbaycanlı ve birçok Azerbaycanlı arkadaşımız var. Merhaba abla, nasılsın? İyiyim Ömer. Hoş geldin. Sen nasılsın? Ahmet'i at abla mal dedi. Yani engelli moderatörlerimiz engeller. Değil mi? Ee, Esra demiş. Hadi mi demiş acaba Habi? Abla evet Alexan yap. Yani ne yapayım? Moderatör abla mod yap lütfen. Şimdilik iki tane moderatörümüz var. Ben de varım. Yani üç tane sayılır. Aleykümselam, hoş geldin Selva. Ee, ya demiş abla, anlayamadım ne demek istediğini. Abla beni mod yap lütfen. Şimdi gerek yok zaten, dediğim gibi var. Yani moderatörlerimiz var. Yeni gelen arkadaşlarımız lütfen ekrana çift tıklayıp abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Dinle demiş. Evet. Moderatör yap. Dediğim gibi şu an var zaten. Abla ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz. Ee, Beril evet. Abla çoktan engelledim. Teşekkür ederim. Dinle demiş. Evet. Neyi yani e, mod yapmamı istiyorsanız lütfen. Yani zaten var. Yani yapmayacağım diyelim. Yani çünkü ihtiyaç yok. Olursa olur. E, I will let you. I can understand Ayaz. Ayaz Türkçe yazarsan sevinirim. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız like atıp abone olursa çok çok seviniriz. Evet abla lütfen demiş. Şimdilik dediğim gibi gerek yok. Lütfen ısrar etmeyin. Abla demiş. Fahriye hoş geldin Fahriye. Ee, abla bana dua eder misin? Sınava hazırlanıyorum. Başarılar dilerim. Bütün e, sınava giren arkadaşlarımızı çabalarının çabalarının e, çalışmalarının e, bedelini almasını dileği, dile, diliyorum. Evet abla çok hızlı e, konuşuyorsun. Nefesin <laughs> ölçen tövbe. Yani biraz yetiştiremiyorum zaten. Abla merhaba, merhaba Muhammed, hoş geldin. Abla telefonuma telefonuma bakın. E, bilgisayara bakıyorum. Çünkü burada hızlı hızlı geçiyor. Okuyamıyorum. Of ya. E, gibeceğim yapmasan. Yani Esra şimdilik yapmıyoruz. Yani gerek olursa abla reisler gelir mi? Gözükmüyorlar. Yani inşallah gelir diyelim. Ee, abla ben Azerbaycanlıyım. Hoş geldin ve tanıştığıma memnun oldum. Ee, Alexan yukarıda da yazmıştın. Evet sen namaza gitmedin mi? Lan namazımı kıldım. Yani bu konularda bilmiyorum ya. Senin yazmana hiç gerek yoktu da. Allah orucunu kabul etsin. Sizinki de bütün Müslümanların ibadetlerini kabul etsin. Dileğiyle teşekkür ederim. Seninkini de abla yarın sizde de mi bayram? Tabii ki de bütün Müslümanlarda bayram. Abla nerede yaşıyorsun? Türkiye'nin Elazığ şehrinde. Yeni gelen arkadaşlarımız lütfen ekrana çift tıklayıp abone olmayı, like atmayı unutmayın demiş moderatörümüz. Evet.
İnternet de suyu da vallahi. Azerbaycan'dan Türkiye'ye selamlar. Ee, Türkiye'den Azerbaycan'a selamlar. Evet. Ee, ben Türkmenistanlıyım. Selamlar. Hoş geldin. Gemin Zelia, Zel, Zelyar. Hoş geldin. Abla yarın bayra, bayram mı? Yani Ahat yazdın. Ben baktım biraz dikkat ettim de. Yarın değil pazar günü. Hani bugün yarın cumartesi günü ya, pazar günü bize bayram. Abla yarın bayram. Evet ablayı e, sevenler like atıp abone olmayı unutmasın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Selam olsun herkese. Sana da selam diyelim. Evet teşekkür ederiz. Ahat evet abla internet çok yok. Evet internet gidip geliyor bilmiyorum. Bu akşam internet pek iyi değil. Aa, abla ekran gitti. Ha geldi evet. Ee, evet pazar bayram doğru <laughs> evet. Selam aleyküm selam Nurlan hoş geldin. Ee, oh bugün dokuz gün tatil var. Evet bize de tatil var. Ole diyelim. Burada görünmüyor mu? Görünüyormuş evet. Ee, bizde önümüzdeki dokuz gün tatil şimdi. İnşallah iyi tatiller dilerim bütün arkadaşlarımız için. Like attım, abone oldum. Teşekkür ederim. Gaming Zelyar. Zelyar. İnşallah doğru okuyorumdur. Aa, abla burada sizin eve şeker toplamaya geleceğim. Gel Burak yani. Ee, evet. Mutlulukla hatta seni eve alır. Ee, şöyle ne diyor? Misafirperverlik yaparız. Abla okula gidiyor musun? Evet on birinci sınıfım. Ee, abla hep seni izleyeceğim. Ee, evet teşekkür ederim. Abla nerelisin? Afganistanlıyım. Nurlan hoş geldin. Nurlan vardı mı acaba? Ee, abla bize de uğra. Ee, evet uğrarız inşallah. Bir yolumuz düşer. Yani İnşallah geliriz. Hatta fırsatımız olur gelelim inşallah direkt. Ya da siz gelirsiniz belki. Olur demiş. Evet. Evet yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Ee, yorumlar kısmında yazarsanız tanış sizinle ta yani nasılsınız, nerelerden geliyorsunuz, neler yapıyorsunuz mutlu olurum. Sizinle de tanışmış olurum. Sizinle tanışmışlık tanış tanımaktan da mutluluk duyarım. Abla ben çıkıyorum sağ ol. Ee, rica ederim yani tabii yani gitmek istiyorsan Allah'a emanet ol. Yani yarın akşam tekrardan canlı yayınımız var. Yani gelirsen mutluluk duyarız ve seviniriz. Abla ne mesleği olmak istersin? Ya dört seçeneğim var. Çok fazla ama. Beyin cerrahı, kalp cerrahı, avukat, psikolog. Ee, ben geleceğim demiş. Tamam, evet. Ee, Beril teşekkür ederim kalplerin için. Güzel kalplerin için. Aa, nereye gitti? Evet. Aa, gitti. Bilemedim. Oldu. Olmuyor neden? Heh, tamam. Oldu.
Ee, abla bunun çok güzel. Öyle yazmasan ya.
روی گوشیم چی که خارج شد.
Urukova. Ee, Orukova. En Orukova. Yani böyle yazmasan sevinirim. Abla burcun ne? Benim burcum yengeç Beril. Evet abla, insanlara çok huzur veriyorsun. Bence psikolog ol ama yine de sen bilirsin. Teşekkür ederim Ömer. İnşallah hayırlısı diyelim. Ee, ben de psikolog olmayı düşünüyorum. Çünkü insanların psikoloji, sağlığı, yani düşünce tarzı merak ediyorum. Evet, benim de yengeç. Evet. Beril'inki de burcu benim gibi yengeçmiş bu arada. Evet. Evet arkadaşlar, sizdeyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Yorumlar kısmında mesaj yazarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Sizinle de tanışmaktan mutluluk duyarım. Abla e, seni övdü Orokova, kötü bir şey demedi. Yok ya, bilmiyorum. Tatlı o, bilmiyorum. Hoşuma gitmedi diyelim. E, merhaba, merhaba Huma, hoş geldin. Hayırlı bar- bayramlar. Senin için de hayırlı bayramlar dileriz. Sahar hoş geldin. Sahar Amini. E, evet. Beril kalbin için teşekkür ederim. Kalplerin için. Şöyle biraz geriye oturalım. Sahar hoş geldin. Nereden katılıyorsun canlı yayına? Hayırlı cumalar demiş. Huma, Huma hoş geldin. Senin için de hayırlı cumalar dileriz. Kalplerin için de teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Nerelerden katılıyorsunuz? Nereden geliyorsunuz? Ve nerede e, neler yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Çok güzelsin. Teşekkür ederim Humacığım. Kalbin güzelliğindendir. Güzel görüyorsun. Videoyu çekme amacın ne? Sohbet etmek. Armin hoş geldin. Yanlışlıkla üzgün sırat koydum demiş. Yo. Bilmiyorum. Evet, internet geldi mi acaba? Geldi mi yeniden? Geldi sanırım. Geldi mi? Heh. Gelmiş internet arkadaşlar. Evet. Ya bizim internet bu akşam hiç iyi değil. Aleykümselam Huma, hoş geldin. Tekrardan internet çok kötü abla. Evet, internet baya kötü. Abla internet gitti. Doğru, internet gitti abla, evet. Ben Afganistan'dan Türkiye'ye geldim. O zaman Sahar sen de Afganistanlı mısın? Ee, geldi. Evet. Ay internet gidip geliyor, bilmiyorum. Allah'a emanet ol. Ders çalışmaya gidiyorum. Yarın inşallah yanın, yanı, yayına gelirim. Tamam Ömer. Senin için de zihin, Allah zihin açıklığı versin. Başarılar dilerim. Ee, göndersem. Ablacığım ben şimdi böyle el göndersem ama o çok güzel görünüyor diye. Ha. Aa, tam olarak anlayamadım da. Huma ne demek istediğini.
Ablacığım. Sağ ol ablam, rica ederim. Sen katıldığın için sağ ol, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına like atıp abone olursanız seviniriz. Geldi, evet. Mesajlar bana da mı geç geliyor acaba? Yok. İyi şu an. Bakayım. Yeni gelen arkadaşlarımız lütfen ekrana çift tıklayıp abone olup e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Canlı yayını herkes bir çift tıklayabilir mi? Şu an on altı kişiyiz. Evet, Allah Ramazan abinin YouTube kanalını buldum. Küçüklüğü komik, şirin, Cowboy Ramazan. Ee, bilmiyorum yani Ramazan sadece bir tane kanal açmış da bir tane video koydu bıraktı. Evet göndereceğim ama okumana gerek yok. Yani sadece güzel pembe diye göndereceğim. Ha tamam. Yukarıda şey ten renkli göndermiştim de. Doğru mu? Bakayım. Evet. Evet arkadaşlar sizdeyiz. Bakalım. Bizim internetin bu gece <laughs> daha ne yapacak? Bir gidiyor bir geliyor. Birkaç kişi geliyor sonra gidiyor. Yeni kişiler de gidiyor. Ee, abla tekrar adımı söyler misin? Gaming Zelyar. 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 Doğru mu? Telaffuz ettim. Abla komik bir şey söyle. Komik bir şey mi söyleyeyim? Ya benim esprilerim çok güzel değil ya. Yine söylemeye çalışayım. Söylemiyorum ki. Ne söyleyeyim? Siz söyleyin. Herkes komik bir şey söylemeye çalışsın. Abla kalp yapar mısın? Kalp yapalım. Teşekkürler abla. Rica ederim. Yani benim espri anlayışım çok iyi değil ya. Komik bir şey. Ne söyleyeyim ki? Yarın e, cumartesi. Oldu mu? <laughs> Yani olmadı gibime geliyor da olmadı ya. Yani benim çok espri espri konusunda ben hiç iyi değilim. Hiç. Sıfır. Ne demiş? Belli abla. Vallahi hiç iyi değil yani, kusura bakmayın da. Azir.
Ee, evet arkadaşlar sizdeyiz. Ee, bugün cuma. Bugün cuma da olurdu aslında. <laughs> Evet. Evet, yeni gelen arkadaşlarımız tekrardan hoş geldiniz. Bugün cuma, en güzel yemek yapan Ceren hangisidir? En güzel yemek yapan Ceren hangisidir? Anlayamadım. Espri gibime geliyor da. Ee, bakayım. Yok, anlayamadım. Negihan hoş geldin. Abla yine geldim. Hoş geldin tekrardan. Ee, tuta ne demiş? Otla. Otla beraber falan olabilir mi? Tenceren demiş. <laughs> Aa, evet evet. <laughs> Oldu. otuz demiş. Abla ot ota ne demiş? otuz demiş. <laughs> Evet. Ee, Beyzanur hoş geldin. Beyzanur kusura bakma ya, adını unuttum. otuz. İkimiz de otuz. Ee, evet yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Ama benden daha iyisiniz bak. Yani espri konusunda en kötü olan benim herhalde burada. Tamam. Beyzanur yazmış en son. Evet arkadaşlar sizdeyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız da bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nerelerden geldiniz merak ediyorum. Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Hatırladın mı beni? Evet hatırladım. Ee, Beyza Nur. Türkiye'de en yeni şehir hangisi? Yenişehir. Yenişehir mi? Evet merhaba merhaba Nermin, hoş geldin. Nasılsın? Nereden katılıyorsun canlı yayına? Nevşehir. Nevşehir. Evet. Aa, az kenara gelin. Şansıma. <laughs> Burak ya sen şanslısın ya hayatında. Ama iyi olmuş. Bazen şey oluyor ya, şanssızlıkta güzel bir espri. Evet İzmir'den abla. İzmir'e selamlar diyelim Nermin. Ee, Nermin sen okuyor musun, çalışıyor musun? Ya da kaçıncı sınıfsın? Okuyorsan.
Evet, İzmir'den abla. Türkiye'nin en eski şehri de Eskişehir tabii. Burada bir tek ben mi Türkmenistanlıyım? Bilmiyorum ya, vardı. Geçen gecelerde vardı. Başka Türkmenistanlı arkadaşlarımız da vardı. Okuyorum. Kaçıncı sınıf o zaman? Yani üniversitede, üniversite kaç? Doğru demiş. Evet, baykuşlar vedalaşırken ne derler? Ee, bay vedalaşırken. Baykuş, baykuş, baykuş demiş. Öyle mi Hüma? Evet, üçüncü sınıf. Bu arada Nermin, senin için de başarılar dilerim hayatında ve derslerinde. Evet, bilmiyorum bu gece evli misin? Evli değilim. Okuyorum. Ben de okuyorum. Evet, ha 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 demiş. Bay bay baykuş. Evet. Teşekkür abla, rica ederim Nermin. Bakayım. İnternet mi yoksa gitti yine? Açacak mısın? Evet. Ne? Beyzanur yanında açacağım. Kaçıncı sınıfsın? on birinci sınıfım Nermin. Kaçıncı sınıf? Saat kaçta? Saat sekizde. Türkiye'nin saatine göre. Yani sen, sen zaten saat Türkiye'desin de. Saat sekizde açacağım canlı yayını. Evet, merhaba abla. Merhaba Hatice, hoş geldin. Tekrardan nasılsın Hatice? Nasıl gidiyor? Ee, ben de Almanya'da yaşıyorum. Onun yüzünden iftar olmadı. Daha saat sadece on sekizde. On, oranın saati bayağı geri, iki saat geri o zaman. kırk altı olabilir mi? Evet, tamam demiş. Ee, hoş bulduk abla demiş. Görüşürüz. Görüşürüz. Yani gidiyor musun? Ne Beyzanur abla demiş. Evet, gözüm kamaştırdı ya. Bayağı ışıklı. Evet. Tam iyi oldu.
Yok, makyaj yapmıyorum. Ee, evet demiş. O zaman senin için iyi, ge- iyi geceler dilerim Beyza Nur. Yarın akşam tekrardan bekliyoruz. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Abla oyun oynayacak mıyız? Evet, oynayacağız.
Bilmiyorum ya, vardı. Geçen gecelerde vardı.
Oy.
Başka Türkmenistanlı arkadaşlarımız da
Ee, şu hayatta pozitif olan bir şey varsa o da kan grubumdur. <laughs> Evet, bunu daha önce duymuştum ama güzel ha. Bir tane şey vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, Türk dizisindeydi. Türkiye diziyi bakmıyordum. O yüzden e, yok ya, hatırlamadım. O yüzden anlatmayayım daha iyi. Şimdi oyuncunun adını bilmiyorum, dizinin adını bilmiyorum. O yüzden hoş olmuyor. Ee, şu hayatta evet bunu okuduk. Ee, evet bu an şu anda Türkiye'de iftar saati değil mi açılıyor? Ee, yok şu an saat sekiz oluyor. Genellikle altıya kırk altı geçe falan. Ay pardon. Evet, altıya kırk altı falan açıyoruz iftarı. Ne zaman abla? Ne zaman derken e, şöyle kısa zaman, şöyle on dakika falan sonra açacağız. Yani başlayacağız. Ab, daha uyumayacağım. Daha yarın yayın geleceğim. Görüşürüz abla. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar yayın yarın yayın açmayı düşünüyorum. Saat onda falan. Abla Türkmenistan e, Türkiye ar- arasında iki saat vakit var. Evet, olabilir. Ee, tamam Hüma demiş. Görüşürüz. Görüşürüz diyelim. Hüma, iyi akşamlar dilerim. Yarın akşam yine ve yarın da seni bekliyor olacağız. Hepinizi. Ee, abla onu ben yazmadım. Kankam yazdı. Ne olur beni affet. Ahmet. Ahmet bir şey yukarıda kötü bir şey mi yazmış? Ee, olayım mı? Abone olursan seviniriz diyelim. Bir de like atarsan tabii. Abla nerelisin? Kırıldım. Anlayamadım. Afganistanlıyım. Neden kırıldın Nisa?